Üzerinize olsun. Mübarek Ramazan Şanlıurfa'nın bereketli topraklarına inşallah daha da bereket katsın. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Rabbim sizleri korusun Şanlıurfa. Rabbim sizin bereketli topraklarınızı, sizin kahramanlarınızı, sizin cömert, mert insanlarınızı, sizin kardeşliğinizi korusun ey Şanlıurfa. Bugün bir kez daha Hazreti İbrahim'i, Hazreti Eyüp'ü, Hazreti Musa, Hazreti Yakup, Hazreti Elyasa'yı Şanlıurfa'da hürmetle yad ediyorum. Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Şanlıurfalı şair Nabi, merhum Akif İnan abimizi, Kazancı Bedi, merhum Müslüm Gürses'i burada kendi topraklarında rahmetle yad ediyorum. Şanlıurfa'da Hakk'a yürüyen, Şanlıurfa'ya defnedilen, sonra CHP zihniyeti tarafından, CHP'liler tarafından kabrinden çıkarılıp mezarı Isparta'ya nakledilen, hem hayatında hem vefatında zulüm gören Said Nursi'yi de bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim bizi onların şahitliğine mazhar etsin diyorum. Kardeşlerim, 9 Mart'ta Şanlıurfa'ya geldik. Burada unutulmaz muhteşem bir miting gerçekleştirdik. Ardından Şanlıurfa 30 Mart'ta sandığa gitti. Sonuç %62 AK Parti. Tabii bu kadar değil. Şanlıurfa 30 büyükşehir belediyesi arasında %62 oy oranıyla Türkiye'de ikinci oldu. 81 il içinde de Şanlıurfa, Rize ve Konya'dan sonra üçüncü oldu. Şanlıurfa bir kez daha farkını ortaya koydu. Şanlıurfa bir kez daha kendisinden bekleneni, kendisine yakışanı yaraşanı yaptı. Allah hepinizden tek tek razı olsun. Bu güzel sonuçtan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu davaya, bu harekete, bu partiye ve bu kardeşinize vermiş olduğunuz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Şimdi önümüzde bir seçim var. 10 Ağustos'ta tekrar sandığa